Geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, iki yıl önce, yaklaşık iki yıl önce bir cami temeli atıldı.
Evet.
Ee, İdris Durmuş Hoca Camii adında bir cami yapılıyor.
Evet.
Ee, bu caminin ilerleyişi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet. İdris Durmuş Hoca Camii Kervansaray Mahallesi'nde yeni emniyet binamızın üzerindeki o siteler civarına yapılıyor. Camimizin temelini attık, Allah'a hamdolsun. Hızla da devam ediyor. Şu anda yüzde altmış altmış beşi tamamlanmış durumda. İnşaatımızın çatı katına yaklaştık. Ee, güzel de bir cami oluyor. Camimizin alanı e, iki yüz otuz altı metrekare iç alanı. E, arsası bin altı yüz doksan metre. Yani geniş de bir bahçesi olacak inşallah. Ve Kırşehir'imizin en yüksek tepesinde, rakım olarak en yükseğinde, Kırşehir'in girişinde, girişinde Ankara tarafından gelenlerin ve Kayseri tarafından gidenlerin çıkışta selamlayıp çıkacağı bir cami olacak. Selçuklu yapı tarzı olacak inşallah. Ee, kubbeli değil de çatılı olacak camimiz. Ee, inşallah o bölgede büyük bir mahrumiyet var. O bölgede doksan bir tane sitede e, evler var. Emniyet binası var. Yeni yeni yerleşim yerleri oluşmakta. Asfalttan dolayı ve o civarda cami bulunmadığından dolayı büyük bir açığı İdris Durmuş Hoca Camii kapatacak inşallah. Camimizin diğer bir özelliği ise altında dört altı yaş çocuklara eğitim verecek Kur'an kursu yapılmakta. O Kur'an kursu da inşallah çocuklarımıza, o bölgenin, o mahallenin çocuklarına, çocukların ihtiyacını, dini ihtiyacını, dini bilgi ihtiyacını giderecek. O cami oraya değişik bir hava katacak inşallah. Orayı, e, o bölgenin o eksikliğini giderecek ve güzelleştirecek diyoruz. Katkıda bulunmak isteyen kardeşlerimizden de katkılarını bekliyoruz. Kırşehir'ine inşallah Selçuklu tarzı güzel bir eser kazandıracağız inşallah.